Rusya'da uçağı kaçırdım. Uçağı kaçırdıktan sonra 24 saat bir kafede oturdum. Hiçbir yere gitmeden, hiç tuvalete dahi gitmeden 24 saat bir kafede, bir koltukta oturdum. Ve niye mi? Çünkü çok güzel bir garson, Ukraynalı garson kız vardı. Onunla sohbet etmek için. Ve sırf sohbet etmek için sürekli sipariş ettim. Ve uçağı kaçırdığım için de çok mutlu olmuştum. Çünkü o kızla daha fazla vakit geçireceğim için. Bulgaristan'da kafama tahta düşmüştü. Ve başım dönmüştü, başım ağrımıştı, gözüm kararmıştı, bilincim gitmişti neredeyse. Hastaneye gittim tercümanla beraber. Anlattı tercüman her şeyi. Kafasına darbe aldı. Film çektiler ve doktor akciğer filme bakıyordu. Dedi ciğerlerinde bir şey yok. Akciğer filmi. Dedi ben kafadan darbe aldım dedim. Yani kafadan. Akciğer filmi ne alaka? <laughs> Yani böyle bir tuhaf bir şeyle de karşılaşmıştım. Abimiz bana nerelisin diye sormuştu. Ben Evrenliyim dedim. Ha dedi, Kırklareli köyü Evren mi dedi. Yarım saat güldükten sonra ancak cevap verebildim. Hayır dedim, kainat evren. Dilenen bir kadına, yaşlı bir kadına para vermiştim, bozuk para. Ve kadın bana şunu dedi. Bununla dedi bir ekmek bile alınmıyor dedi. Hiç utanmıyor musun dedi bunu bana vermeye dedi. Yazıklar olsun dedi. Tüh dedi sana dedi boyuna posuna. Sanki <laughs> yani böyle bir tepkiyle karşılaşmıştım. Ben geçen tuhaf ve komik olaylar.